Soğanı attım kenara. Bakın.
Bir Sefa foto finish bakalım.
Dokundum şef. Bakmayın boşuna, dokundum.
Hemen hemen bara gidelim. Barda.
Sefa için uzun zamandır gitmediğimiz vara gidelim.
Evet, evet.
Özlemiştik. Evet arkadaşlar, tebrik ediyoruz. En son söyleyeceğimiz bir tüyo vardı. İyi bir ciğer elde etmek için patatesle beraber karıştırdıktan sonra bir kaba alınır. Üzerine biraz kızartılan yağdan dökülür. Üstüne biraz streç çekilir veya bir kapak kapatılır.
Biraz biber de atıyor. Toz biber de atarlar değil mi?
Biraz kırmızı toz biber de atılır. Yağı da bol olur. Şöyle bir iki üç dakika demlenir. Ciğeri demlendirme deriz biz ona.
Aynen öyle, beraber şey oluyor.
İnanılmaz bir şey olur. Ciğer severlere duyurulur.
Gel Özgül. Senden başlayalım. Ee, Arnavut ciğeri nasıl bir usulü?
Sivas usulü şef.
Sivas usulü. Yani Sivas'a giderse böyle bir Arnavut ciğer yenilir yani.
Yeriz.
Ciğer, Sivas'ta da iyi ciğer yaparlar ha.
Sivas'ta da çok güzel ciğeri kavuruyorlar yani ama sadece böyle değil, hani bütün sakatatlarla falan. Annem çok iyi yapar yani buradan.
Yani önümüze gelse yeriz diye düşünüyorum.
Kötü değil.
Değil.
Yumuşaklığı falan.
Değil yani. Değil.
Başa sanki bir tık fazla kararmış ama yani.
Bence de ya. Biraz ciğer dediğin değil mi şefim?
Görsel olarak çok siyah kalmış da.
Biraz şöyle yumuşak olacak.
Unu fazla sanki.
Afiyet olsun.
Bakalım yetişecek mi acaba?
Bunu mu?
Yetişecek mi?
Ama güzel.
Yeterli güzel mi acaba? Yeterli iyi mi? Bir göreceğiz.
Afiyet olsun şef.
Çok teşekkürler.
Bakacağız inşallah.
Serhat.
Allah, Allah senin profiterol, Allah senin profiterol aklında var Serhat.
Ödül oyununda olmadığımı düşünerek yaptım.
Maalesef dün gece kalktı. Serhat profiterol gördüm. Şey de var. Ee, bir küçük özensizlik var yani.
Yeni patatesi yapmak istediğim için küçük doğramam gerekti pişsin diye.
Ama patates gösterdiğin özeni ciğere göstermiyorsun. Bu bir ciğer yemeği yani.
Şöyle biraz bol yağ olur ya. Dedim ya böyle yağ akacak abi ciğerde. Ya bazı yemek yağlı olur abi.
Olmak zorunda yani bazı.
Böyle az yağlı bir şey yiyeceksek onu yemem, meyve yerim yani, anladın mı? Ama ciğer yiyeceksen veya işte iyi bir incik yiyeceksen yağ olacak abi.
Serhat, ellerine sağlık.
Yağsız pirzola istiyor.
Teşekkür ederim.
Yağsız pirzola olur mu ya?
Pirzolanın tek güzel şey ya.
Yok olmaz.
En güzel şey ya.
<laughs> Eray.
Esnaf usulü getireyim şefim.
Esnaf. Getir bakayım.
Buyurun. Afiyet olsun şefim.
Hani yağ böyle dibinde böyle
İçine çekti şefim yani.
Eray bu ne?
Evet ya.
Bu parça ne?
Şefim lezzeti çok güzel.
Baksana abi bu iki yüz elli gram şey ciğer var burada.
şey yapmış. Soğan da. Kavurdu soğan da. Yağın var mı senin orada yağın?
Var.
Getir yağı buraya.
Kızartma yağını mı?
Evet getir kızartma yağını. Buna zaten ayrıyeten bir yağ koyulmaz ki. Getir koy. Şimdi ciğer kızardı mı? Şunun üstüne koy. Kızardı ya ciğer.
Evet şef.
Kırmızı toz biberini falan koyduk. Şöyle bir gezdireceksin baba buna.
Ben yağ gezdirdim ona zaten de çok gezdirmedim şef.
Parlayacak.
Aa, ama işte orada, orada Eray.
İşte bunda acımayacaksın. Getir.
Bütün lezzet orada. Yavaş yavaş olmaz.
Getir kırmızı toz biberi de getir. Toz biberi getir.
Tut, al, al.
At. At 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 biraz daha.
At, at. Ver, ver. Bak.
Buyurun.
Çek al onu,
Bak.
Oo.
al onu. Al onu oradan.
Ciğerin
Ciğer, ciğer.
ruhu her şey değişti.
Oo. İşte böyledi.
Ha, şu anda
Gördün mü? Gel.
Esnaf deyince öyle olur.
vallahi yiyesim geldi şimdi ha.
Öyle baksana.
Vallahi doğalmış.
Aa, şimdi yenilir.
Al tencereyi.
Bu neymiş ya?
Şimdi yenilir.
Ciğerde kırmızı toz biberle yağ acımayacak. Bırak tencereyi oraya gel.
Bravo Mehmet Şef.
Bak bravo Mehmet.
Bravo Mehmet Şef.
Arnavut ciğerini yağsız yiyeceksen yeme abi.
Evet Eray. Bir daha buradaki şey Arnavut ciğer yağsız götürme. Bak o kadar sana söyleyeyim ha.
Ha.
Lütfen.
Olayın ne senin? Al git hadi.
Bolu var ya seni alamazlar Bolu'ya.
Hadi al git.
Al.
Ben temizleyeceğim.
Yürü.
Ben temizlerim abi. Git şu
Be, be git, bir
Ya yürü git ya.
masadan ya.
gitsene Eray, bir gitsene Eray.
Git Eray git.
Var ya, ne sinirliyiz bugün ha.
Yemin ediyorum sana ciğerin ruhu değişti, ruhu.
Ebru.
Yağ getireyim mi?
Ha, geçmiş olsun.
Orayı geç artık ya.
Bunu bandıramazsın biliyor musun niye? Ben sana söyleyeyim mi? Mehmet sen söylemeden önce. Çünkü yağlı değil. Yapıştırmaz, yapıştırmaz.
Doğru söylüyor abi.
Bak kupkuru ya, baksana.
Esnafta ciğeri koyduğun zaman böyle yağ akar, adama ekmek banar. Ek...
Batarır, batarır bile ha.
Esnafta öyle ciğer veremezsin abi. Bunu da, bunu zaten veremezsin.
Veremez. Hatta sana söyleyeyim mi? Esnaf da bunu ekmek ne yenir. Ekmeksiz yenilmez ciğer. Yanlış mı söylüyorum?
Doğru.
Teşekkürler Ebru.
Afiyet olsun.
Görüşürüz Ebru, yine gel.
Buyurun Sefa.
Küçük küçük de kesmiş.
Oo, küçük küçük doğranmış.
Oo, oo.
Özenli.
Düzenli.
Oh, bunu Kayseri usulü mü Sefa?
Yok şef. Normal esnaf da.
Bir kaşığa kırk tane mi sığıyor?
Bak, bak, bak.
Bunda yağ var abi.
Bak, bak görüyor musun? Bak.
Parlıyor ciğer.
Bak, zeminde, zeminde baksana.
Pişkinliği.
Iz bırakıyor yani. Öyle olması gerekir. Bunu maydanoz bol ben severim.
Yine bir şeylere dokundum herhalde.
Ne yaptın?
Ben dürüstüm şef. Yani yalan söylemem. Şurada peçete vardı, onu almadım.
Niye?
Şef alıyordum işte tam. Son, son saniye gördüm o peçeteyi. Tam çekiyordum. İşte siz öyle deyince bıraktım, böyle geldim. Yani orada panik oluyor işte o son saniye bana odaklanınca. Hani ben de bir kendime odaklanıyorum. Yoksa almıştım ben onu.
Vay be, ben hayatımı böyle ciğer az yedim be.
Ben de peçeteli ciğer hazırladım onu. Gayet güzel. Fakat vara baktık. Sıfır dedikten sonra sen tabağının içinden bir şey atıyorsun.
Dört, üç, iki, bir.
Dört, iki,
Bırak. Kaldır elleri.
Sefa!
Tamam.
Bir de içinde peçete var. Ama iki kere eleyemeyeceğimiz için sadece bir kere eliyoruz seni. Sefa sen buradan böyle gideceksin ha. Gülüyorsun ama.
Yok gitmem böyle.
Vallahi böyle gideceksin.
Çok iyiymiş ya.
Günah ya. Şu ciğere günah değil mi?
Açık ara en güzeli şef. Ben de biliyorum.
Ciğerimizi dağladım vallahi.
Başı sağ olsun.
Başım sağ olsun. Teşekkürler.
Barbaros.
Çok güzelmiş.
Sefa hayata olumlu tarafından bak. Bir kez daha ikinci olmayacaksın. Sen dinliyor musun bizim verdiğimiz tavsiyeleri ya? Ne zamandan beri?
Ben her zaman dinliyorum da sadece dinlenmeyen gözüküyorum şefte.
Ya yürü.
Hep ipuçları aklımda ya.
Biraz fazla tuttun. Niye o siyahlaştı?
Evet.
Şey şey ben aslında çok az tuttum.
Fazla pişmiş aslında.
Tam otuz beş kırk saniye tuttum.
Ha, anladım.
Çok kızgındı ama yağın içinde bekletirken harmanladım. Bir de ciğerimin rengi de koyuydu diğer ciğerlere göre.
Evet. O hayvanın ırkına göre de değişebiliyor tabii.
Afiyet olsun şef.
Emir! Artık bir, bir muhteşem bir Türk yemeğine gel yani. Ne yaptın bunu? Paneledin mi yine?
Ne usulü bu?
Niye beyaz bu kadar bu?
Ben birazcık fazla bıraktım. Öyle öyle istiyordum açıkçası. Benim gördüklerimde o tabaka oluyor diye düşünüyordum açıkçası.
Kim onlar?
Restoranlarda veya marketlerin reyonlarında rastlıyorum.
Market reyonları.
Market mi? Reyonda.
Market reyonundan Arnavut ciğeri mi alıyorsun sen?
Restoran dedim. Şef çok fazla aramın olduğu bir ürün değil. Ben çok sevmiyorum.
O da seni sevmiyormuş.
Çok ayıpsın yani. Çok ayıpsın yani.
Daha doğrusu sevmeye geç başladım şef. Başta kuru geliyordu bana. Sonra pilav üstünde, pilav üstü seviyorum şef.
Sev, sev. Her şey sevmekle başlar Emir.
Haklısınız şef.
Hadi Emir'cim, teşekkürler.
Sefa'nın yemeğini değerlendirmeye alamıyoruz. Bir değil iki hatası var. Şimdi aranızdan bir kişiyi daha elemek için bir araya geleceğiz. Evet, birinde ciddi teknik sorunu var.
Bile bilmese de
Görseli zayıf, özensiz, köşeleri koymuş, karışmamış, kuru.
Karışmamış. Arnavut şöyle bir karışır ya.
Evet arkadaşlar, bu etapta iki arkadaşımız bize veda ediyor. Kalan beş kişiyle ciğer yapmaya devam ediyoruz. Bu akşam bize veda eden ilk arkadaşımız Sefa alıyor. Sefa, artık ne diyeceğimizi bilemiyoruz.
Gideyim mi?
Selametle.
Evet, Sefa birlikte bir kişi daha elenecek. En az başarılı ciğer yapan, Arnavut ciğer yapan yarışmacımız Emir. <laughs> Sensin.
Oğlum kırmızı kart yemiş futbolcular gibi yavaş yürüme hadi.
Bakamıyordu. <laughs> Hissetti bence ama bakmak istemedi. Maalesef tabii ki de.
Evet arkadaşlar tebrik ediyoruz. Beş tane önümüze ciğer geldi. İyiler var, kötüler var. Fakat biz orada değiliz. Bir etabı bir etap sonrayı sabırsızlıkla bekliyoruz. Biraz sonra ciğerle ilgili bir konsept daha yapacağız. Siz dinlenin. Biz malzemeleri getirelim. İkinci etapta görüşürüz arkadaşlar.